Arkadaşlar selamlar herkese. Bir balık avı maceramız başlamak üzere. Bugün tatlı suya gidiyoruz. Yani kanal avına gideceğiz. Kanalda hedefimiz turna. Biraz L R F spin çalışacağız. Ee, buranın koşulları şu. Kanalda aldığınız balıkları geri bırakmak zorundasınız. Ve onun için de lisans gerekiyor. Ee, çok güzel bir yer. İnsanlar teknede e, yaşıyorlar. Kanal teknelerinde yaşıyorlar. Ee, güzel bir yer. Umarım görsel açıdan zengin bir video olur. Ee, balıkla da süslersek e, ne mutlu bize. Ee, takipte kalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Ses kaydederiz.
Hi, morning. Can I have uh, double espresso?
Ne yiyeceksin? Aa, bundan mı yesek?
Yok abi ya, onlar.
Ne yiyeceğiz?
Vardır mutlaka şeyler.
Şey dedin.
Bakın fiyatlar bu şekilde. Uh, outside. Yeah. Dünya umrunda mı abi? Bence değil. Arkadaşlar evet, mekana geldik. Mekan burası. Şimdi aşağı doğru yürüyeceğiz. İleride işte L R F spin deneyeceğiz. Bakalım şansımıza ne gelecek. Şu görmüş olduğunuz tekneler ev arkadaşlar. Bunlar ev. İnsanlar bunlarda yaşıyor. Genelde burada İngiltere'de Türkiye'den gelen öğrenciler tercih ediyor. Kiraların yüksek olmasından dolayı üniversiteye başlamadan buradan bunu satın alıyorlar. üç sene dört sene kalıyorlar. Ondan sonra satıp geri gidiyorlar. Bakın bunlar ev. Ümit burada. Birazdan saldırıyoruz. Umarım verimli bir av olur.
Buradan deneyeceğiz. Obayı buraya kuruyoruz.
Ümit. Neyi?
Obamızı buraya kuruyoruz. Atışlara buradan başlayacağız. Buradan ata ata yukarı geçeceğiz. Yukarıdan sonra hemen bu binaların arkasında bir tane daha dere var.
Tamam.
Soldan da görürsün, gel gösterelim. Belki balıkları da görürüz. Burada da bazen güzel sazanlar oluyor. Aşağıya bağlantı var. Eğer şansımız varsa balık falan görebiliriz. Çok böyle görüntü güzel olmayabilir ama
Su simsiyah ya, bu ne ya?
vallahi bilmiyorum ama bunun altı, bunun aslında su temiz görünüyor dibi de güneş de olmadığı için.
Hiç yakıştıramadım.
Bazen burada çok güzel balıklar oluyor. Bakalım.
O zaman oltaları kuralım.
Evet, bugün tek olta. Birazdan görüşelim.
Arkadaşlar kanal boyu devam ediyoruz. Ata ata gidiyoruz.
Aslında biraz atışları şu otlar zorlaştırıyor ama
Evet, çok fazla ot var. Ama yılmıyoruz tabi.
ne kadar ot varsa.
<laughs>
<laughs> Hatırladım onu. Ne kadar ateş varsa.
Hatırlamam mı abi?
Ne kadar kömür varsa. Alayını yakacağız.
Hava çok güzel. Bu arada sahtelerimiz de iyi. Tek şey şu otlar biraz can sıktı. Şu ot olayı olmasa çok daha güzel olurdu yani.
Nereden onu? Sağdan mı?
Burası
Her yere birleştiriyorlar ya.
şu an birleşim noktası olduğu için kapalı. Varsa balık içeride sıkışmıştır. Alabiliriz. Bunlar balıkçı fantaziler arkadaşlar.
Balıkçı zaten fantezi üretmezse meslek ölür.
Evet, bu bitmiyor yani.
<laughs> Orada balık olsa direkt şimdi yapıştırdı. Belki de otların arkasında bilemiyorsun.
Olabilir.
Ya mutlaka vardır da balığın tabii avlanma saati, akşamı.
Biz buraya biz buraya bir çalışacağız yani. Bir, bir on sayalım buraya ya. Ben sanki burada bir ışık gördüm.
Evet. Evet, çok güzel yani. Balığın yapıştırması için her şey müsait ama tabii kısmet.
Şu güzelliğe bakın arkadaşlar.
Bakın bu tekneler buradan geliyor. Şuraya giriyor. İçeriye kadar.
Sağ taraftan indir bindir.
Ondan sonra buradaki şu kapaklar kapanıyor. Şu kapağı kapatıyor. Diğer tarafı açıyor yavaş yavaş. Su yükseliyor. Yani değişik bir sistemi var. Ama burası kullanılmıyor. Kullanılan yer burası. Bu kapak.
Muhtemelen yedekli yapmışlar hani.
Tabi tabi.
Önleri şöyle tut böyle.
Şimdi buradan
Sessizce çok yaklaşmadan atmamız lazım.
çok gizli bir yere girdik arkadaşlar. Bakın ortam müthiş.
Sol tarafı çek kuşu.
Harika. Bakın ku, kuğuya bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Her yer gizli cennet gibi. Sürprizlerle dolu. Biraz sessiz oluyoruz. Arkadaşlar bakar mısınız? Şu güzelliğe. Ata ata gidiyoruz. Bütün yolu, kanalı bayağı bir yürüyeceğiz. Amaç spor. Balık da gelirse şansımıza.
Evet, böğürtlenler de bak olmuş. Bu tarafta full.
Oo, böğürtlenlere bak. Ah. Sen salla abi.
Öyle.
Bakın yabani yabani böğürtlenlere bakın arkadaşlar. Bunlar yenir. Müthiş.
Of süper. Tamamen doğal. Tadı da çok güzel. Spor yapanlar, koşanlar, bisiklet sürenler, bizim gibi balık tutanlar. Hadi Ümit, yok mu bir şey?
Yani otlardan yüzdürebilirsek bir şeyler olacak diye beklentimiz büyük.
Ben ümitliyim bundan. Alacak gibi.
Hmm, balık.
Çok konuşamıyoruz arkadaşlar. İnsanlar uyuyor çünkü. Bunlar evleri. Rahatsız etmek istemiyoruz. Ümit bak şurası güzel. Sanki. Buradan öyle görünüyor. Biraz sessiz oluyoruz arkadaşlar. Çünkü insanlar uyuyor. Teknelerin içinde.
Biraz ot var. Burada.
O ota takılacak.
O mutlaka da ama işte bu balık da ot. Hmm.
Burayı geç, burayı geç abi.
Ölmüş balık mı? Terse. Yani terse değil mi?
Ölmüş balık.
Aynen. Aa, yayın. Bak.
Sekiz bıyık arkadaşlar.
Evet, yayın olmuş. Demek ki neymiş? Burada yayın. Yayın mı o? Yayın değil mi?
Sekiz bıyık. He. Yani biz sekiz bıyık diyoruz buna.
Yayın mı? Ha.
Adana yöresinde.
Aynen. Maalesef bir tane can yoldaşımız. <laughs>
Adını kapattık.
Aşık. Tamam mı?
Ümit anlat, derdini anlat abi.
Şimdi arkadaşlar, em, yani daha şöyle yürüyelim, yürüyerek de konuşalım.
İnsanlar duysun seni ya.
Daha taze yani benim buraya gelmem bir yılın biraz üzerinde.
Nasıl geldin buraya?
Ee, buraya ben benim aile vizesiyle geldim.
Çok detay ve yani aile vizesiyle kaldın.
Aile vizesiyle geldim.
Şimdi firmada I T departmanında çalışıyorsun.
Evet. Ş- Evet, şu anda bir firmada I T departmanında çalışıyorum. Gayet güzel bir şekilde gidiyor. Eee, yani burada şartlar biraz zor arkadaşlar. Kendinizi geliştirmeniz lazım. Sürekli çalışmanız lazım. Hatta çok çalışmanız lazım yani. Az çalışmak yeterli değil.
Çok pahalı bir şehir diyorlar. Doğru mu?
Evet, Londra, özellikle Londra pahalı. Yani eee, kiralar çok pahalı ve burada hani normal bir ev kiralamak oldukça bir kişi için zor. Hatta çok zor. İmkansıza yakın. Yani imkansız demeyelim de e, bütün aldığı parayı kiraya verecek ve daha sonra da hiçbir şekilde parası kalmayacak diyebiliriz. Ya da benim gibi paylaşımlı bir oda tutacak. İşte maaşının üçte birini ona verecek. O şekilde de bir e, yol izleyebilir. E, burası yani hani Türkiye'deyken insanların, tabii ki benim de hani beklentim işte hani yurt dışına gideyim, yurt dışında birazcık işte çalışayım, yazın Türkiye'ye geleyim, güzel bir şekilde e, tatilimi yapayım. Herkes özenir yani. Bunlar çünkü çok iyi para kazanıyor gibi gözüyle var. Halbuki tam tersi arkadaşlar. Burada insanlar öğleleyin bildiğiniz soğuk sandviç yiyor. Biz hani Türkiye'de kebap işte bilmem ne envai, e, e, ya envai çeşit güzel yemek yerken hiçbir şekilde hani bu yemek son tabii bir iki yıldır Türkiye'nin fiyatları bayağı uçmuş.
Ev yemekleri falan.
Burayla yarışıyor. Biz hani sormazdık ama burada insanlar öğleleyin sandviç yiyor. Ben ona daha alışamadım. Yani ha, yani sandviç yemektense o öğünü atlatmak benim için daha basit.
Yok, o bize uymuyor zaten.
Ama mümkünse sandviçte öğünü geçirmeyeyim. Ee, güzel bir yemek yemek isteyeyim. Ama tabii ki hani e, olumsuz yönleri çok fazla değil. Hani yaşam standartları e, zor. Yani burası zor bir şehir. Ama genel olarak eğlenmek istiyorsanız insanlar çok cana yakın, çok böyle e, Gerçekten iyiler yani. Hani birbirlerine saygılılar böyle.
Bak az önce şurada ne yaşadık?
Az önce mesela şu kamışı köprünün üzerine bıraktık.
Şurada.
Bir aşağı yukarı beş altı dakika ya da daha fazla olta atışları yaptık karşıdan. Bir tane bisikletli biri geldi.
Şu tarafta.
Muhtemelen buralı birisi ya da başka bir yer, bilmiyorum. Dedi kamışı siz mi dedi orada dedi unuttunuz dedi. Köprünün üzerinde dedi. Kendisine çok teşekkür ettik. Ve geldik, kamış aynen olduğu gibi duruyor.
Yani şey mi diyorsun? Tamam zor mor da burada hayat. Abi diyorsun insanlığı yeter diyorsun yani.
Evet, burada şimdi insanlık gerçekten hani insanların ya İngilizlerin bir birbirlerine saygı kültürü var. Çoğu gelen insan da yani İngiltere'de multikültür olduğu için çoğu gelen insanlar da buraya entegre olmaya çalışıyor. Tabii ki yüzde yüzü olamıyor. Bizim Türkler gibi, bizim gibi veya Indian, Pakistan, İspanya, Litvanya, her yerden insan var. E, çoğu
Ben onu şeye biraz bağlıyorum. O entegre olamama olayını Türkiye'den buraya geliyoruz ya.
Türkiye'deymiş gibi aynı şekilde buradaki insanlarla takıldığı için.
Tabii o şekilde yaşayınca e, sen hep hep şeysin yani.
Evet.
Hep köyünde gibisin yani.
Evet ama o da şey işte kişi kendini geliştirmemiş, sürekli köyde yaşamış.
O yüzden
Aynı zamanda köyde büyümüş. E geliyor burada yine köydeki arkadaşlarıyla işte kahve kültürü var. Gelip burada yine kahve kültürünü yaşıyor. Haliyle de buraya entegre olamıyor ama onun çocukları bir şekilde zaten burada doğup büyüdüğü için ve
bakın şimdi şu tekne buradan geçiş yapacak.
burada doğup büyüdüğü için haliyle buraya entegre olabiliyor. Arkadaşlar, yurt dışı zor.
Evet.
Yani söylemek istediğim şeyleri söyleyeyim. Sokak röportajları, birçok röportaj falan duyuyorsunuz ama yani yurt dışı çok fazla kolay değil. Ee, özellikle belli bir yaştan sonra, küçükken gelirseniz belki yine bir fark eder de belli bir yaştan sonra zor. Ama şu var, herkesin gelip denem, deneyim sahibi olmasını isterim. Ee, hani
Şimdi ben şeye bağlıyorum o dediğini. Atıyorum bizler şehirlerde büyüdük değil mi?
evet,
Şimdi köy hayatına yerleşmek istiyoruz.
evet.
Şehirden uzaklaşmak istiyoruz. Abi o bile oraya adapte olmamız üç beş senemizi alır.
Tabii ki o, onun zorlukları,
Nasıl su alacağını bilmen lazım. Hayvanları kaçta otlatacağını, beslemen gerektiğini bilmen.
evet, zorlukları var.
Bunun gibi burada. Evet.
Ama burada mesela yani insanlar sosyal. Türkiye'de mesela güzel taraflarını da anlatalım. Yani şimdi insanlar kızmasın, madem o kadar kötü niye oradasın demesinler diye. Arkadaşlar güzel tarafları var.
Yani akşam atıyorum beşten sonra işiniz bittiğinde veya dörtte kaçta bitiyor bilmiyorum. Hatta uzaktan da çalışıyor olabilirsiniz. Akşam insanlar burada publara gidiyor. İşte bizim Türkiye'deki karşılığı işte kahve diyeyim. Aslında kahve değil de kültürleri farklı. Birbirleriyle oturup işte bir şeyler içip muhabbet ederler. Her hafta sonu cuma, cumartesi hafta içi gider dışarıya, işte eğlenmek istiyorlarsa dışarıya gidip eğlenirler. Ee, yemek en önemli kısım bu. Burada paranın alım gücü var arkadaşlar. Yani canınız et yemek istiyorsa bir yere gidip yani çok fazlasıyla hani ben tıka basa doydum lafı vardır ya.
Yani sen şey diyorsun.
Onu ye- yeseniz ödeyeceğiniz maksimum on beş pound'tur. Ama tabii bazı Türk restoranları var. Onlar biraz daha pahalıdır. yirmi, otuz, kırk üzeri de olabilir. Ama genel itibariyle canınız ne yemek istiyorsa onu yiyebilirsiniz. İşte kıyafet şu bu.
Hesap yapmazsın yani.
Yani yapmak zorundasın. Her gün onu yersen ayın sonunu getiremezsin. Ama haftada bir iki istediğin her yemeği yiyebilirsin. Aynı zamanda tatil. Burada bir aylık maaşınla dünyanın her yerinde, tabii biletin çok pahalı olmadığı bir yerden bahsediyorum, gidip tatil yapabilirsin. Minimum bir hafta gittiğin otele, bölgeye bağlı iki hafta kalabilirsin.
Çok güzel.
Yani e, arkadaşlar deneyimleyin. Yani yurt dışı zor. E, pes edenler oluyor. Mutlaka gelin, görün. Ama gelmeden önce kesinlikle ve kesinlikle İngilizce öğrenin.
O zaman bir kahve molası verelim mi?
İng- Aynen. İngilizce öğrenmezseniz burada gelir Türklerin yanında çalışırsınız. Yani bizim kendi vatandaşlarımızın yanında.
Türkiye'lilerle.
Türkiye'liler artı ona benzer işte Indian olur, Pakistanlı olur, böyle restoranda çalışırsınız. Vasfınız mühendis olursunuz, öğretmen olursunuz, doktor, avukat olursunuz ama yapacak bir iş bulamadığınızda gelip kafede, restoranda çalışırsınız. Normalde yasal olarak saati on bir kırk pound ama siz muhtemelen beş pound'a belki altı pound'a günlük.
Hadi kafeye doğru gidelim. O niye biliyor musun? Çünkü çünkü abi sen Avrupa Birliği vatandaşı değilsin.
Evet.
Gelir gelmez öyle haydi ben şurada çalışmaya başlıyorum diyemiyorsun. Türkiye pasaportuyla geliyorsun.
Ama şu var. Ee, onu onu da anlatayım.
Onu ya o olmuyor işte.
Onu da anlatayım. Yani burada e, aynen kapatalım.
Kafeye giriyoruz bu arada. Kapatayım abi. Belki insanlar istemezler. Bilmiyorum.
Devam edeceğiz.
Oturunca devam edelim.
Round iki geliyor.